Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece çok sık istenilen bir açılımla birlikteyiz. Bir izleyicim demiş ki ayrılacak mı, boşanacak mı ve bana bir adımı olur mu? Hemen buna bakacağız. İki destemiz var. Böyle bir kırmızı jasper, ikinci destede de böyle bir pirit. İlk deste kırmızı jasper tarafında Manga Tarot, ikinci deste pirit tarafında da e, Manara Tarot destesi. İkisi arasında odaklanıp seçin bakalım. Boşanacak mı, ayrılacak mı? Bunları merak ediyorsanız en doğru yerdesiniz. Size adım atar mı? Ben hemen kırmızı jasperi seçenlerinizle başlıyorum bakalım. Hoş geldiniz kırmızı jasper seçenler. Kupa kraliçesi, tılsım ikilisi, kılıç üçlüsü, tılsım kraliçesi. Oo. İşte kırmızı jasperi seçenlere, birinci desteği seçenlere üzücü bir haberim var. Önümüzdeki iki yıllık döngüde bu insan boşanıp boşanmama konusunda, ayrılıp ayrılmama konusunda ciddi bir kararsızlık yaşayacak. Sizi de bu gelgitlerine ortak edecek ve sizin kalbinizi önümüzdeki üç ay çok kırabilir. Burada yoğun bir balık, akrep, yengeç ve boğa, başak, oğlak enerjisi aktif. Ee, bu desteği seçtiyseniz maalesef ki e, aklınızdaki kişi bir tarafın sevgisine, ilgisine, alakasına ve şefkatine çok çekilirken diğer tarafın güzelliğine, görgüsüne, ahlakına, görselliğine aslında ve materyal e, bağlantıya çok önem veriyor. Ya da e, bazı maddi değerlerine çok önem veriyor diğer tarafın. Öyle söyleyeyim. O yüzden burada ister baştaki anlattığım sevgi, şefkat veren, affeden, bağışlayıcı olan, anaç olan taraf alın. İster e, diğer ayakları yere sağlam basan, maddi olarak e, bir şeyleri elinde tutan, kültürlü, görgülü, bilgili, ahlaklı e, ve böyle çok sağlam hissettiren ve sadakatle onu bekleyen taraf olun. E, her iki tarafı da elden bırakmamak, her iki tarafı da kaybetmemek ve ikili oynamak gibi bir durumu var aklınızdaki kişinin.
Hatta burada artık taraflardan bir tanesi tehdit enerjisine girebilir ya da maalesef olumsuz bir negatif enerji yaptırayım ben bu insanın üstüne de gitmesin, benden ayrılmasın diye düşünebilir. Yani taraflardan bir tanesi aslında onu tehditle, şantajla ya da negatif enerjiyle kendine bağlamaya çalışabilir. Bir tanesi de gerçekten ona çok aşık olabilir. Ama burada her iki durumda da aklınızdaki kişinin şu an önümüzdeki üç ay ila iki senelik süreçte size böyle bir e, ayrılıp diğer taraftan size gelip net bir adım atma enerjisi yok. Hatta bu kişiyi beklerseniz bir böyle on off bir ilişki yaşatabilir size. Hani iyi zamanlarında olduğu, kötü zamanlarında olduğu, ara ara ayrılındığı. Çünkü sizden ayrılabilir bu insan, diğer partnerden ayrılamadığı için ve sizin böyle artık bir koruyucu zırh geliştirmenize sebep olabilir. Her ne kadar seviyor olsanız da, her ne kadar affetseniz de. Çünkü karşı taraf öyle bir kararsızlığın içinde ki diyor ki neden bir taneyi seçmek zorunda olayım ki? Neden bir taneyle yetinmek zorunda olayım ki? Hani ikisi de var, elimde bulunsun. Hatta zaman zaman maalesef bu kart biraz böyle şey kartıdır da. Hani bu insan çok oyuncu bir enerjide de olabilir. Hani her iki tarafla da oynuyor gibi olmak veya kendi dengeyi bulamamak. Hani iki farklı kişiliği, karakteri olabilir ve bundan hoşlanıyor olabilir. Yani iki farklı karakterim ben, zaman zaman birine dönüşüyorum, zaman zaman birine dönüşüyorum. İşte dönüştüğüm ilk kişilikte e, senle partner olayım. Dönüştüğüm ikinci kişilikte de eşim veya sevgilim, artık adı her neyse, diğer kişiyle partner olayım gibi bir enerji de yansıtıyor. Yani bu insanın şu anda böyle bir duruş sergilediği için zaten net bir ben böyle bir ayrılık kararı alayım, bir şeyleri hani seni üzmeyeyim, kırmayayım falan gibi bir durumda değil. Hatta geçtiğimiz üç ay içerisinde eğer bu kimseyle görüştüyseniz çok üzülmüş olabilirsiniz. Mesela geçtiğimiz üç ay, iki yıllık döngülerde de sizi yine böyle sizinle eğleniyormuş gibi hissettirmiş olabilir. Kararsızlığından çok yakınmış olabilirsiniz. Böyle hafif bulmuş olabilirsiniz bu insanı. Yani hafif ne demek? Böyle inişli çıkışlı. Hani ciddi değil. Hiçbir zaman net değil. Sizinle ilgili biraz böyle her şeyi hafife alıyor gibi görüyor olabilirsiniz. Burada bu insan kendi hayatıyla ilgili aslında partnerden ayrılıp ayrılmama konusunda kararsız. Bu kararsızlığı da maalesef hani onu şeye itiyor. Hani bu partnerden ayrılmayayım da şimdi. Sen de dur benim elimde. İkinizi de kaybetmeyeyim düşüncesine itiyor. O yüzden sizi böyle şüpheler, belirsizlik içerisinde bırakabilir. Şok olaylar, gerilimler yaşayabilirsiniz. Bu aşk üçgeninin içinde, bu döngünün içinde devam etmeye çalışacaktır, sürdürecektir. Bu döngüyü kaybetmek istemeyecektir. Ne sizi kaybetmek isteyecektir, ne hayatındaki diğer kişiyi kaybetmek isteyecektir. Ve bunu hayatında bolluk, verimlilik, zenginlik olarak görüyor. Yani bunun sizi kırması veya işte karşı tarafı üzüyor olması falan da onun pek umrunda gibi gelmedi bana. Ya da umrundaysa bile böyle bir değişiklik enerjisi yok. Yani bu insan şunu demiyor. Hani ben boşanırım, ayrılırım demiyor. Hatta size bahane olarak beni bekle, maddi engellerim var vesaire ya da ünümü, namımı kaybetmek istemiyorum. İşte sosyal çevrede kötü görünmek, kötü bilinmek istemiyorum. Veya boşanıyor olmak işte ailemde şu kişiyi etkiler gibi e, bazı şeyleri, bazı düşünceleri empoze etmeye çalışabilir bilinçli bir şekilde ki siz onu bekleyin. Ama burada eğer bir savaşın içerisine girer, girer, girebilirseniz kaybedeceğiniz bir savaşa girersiniz. Yani bu insanı beklemek çok da hayırlı olmaz sizin için. Ve bu yönde kehanetler almış olabilirsiniz daha önce. Hani gerçekten de bu insanı beklememek gerektiğini ya da bu kişinin partnerinden ayrılmayacağına dair öngörüleriniz olmuş olabilir, açılım, okuma almış olabilirsiniz. Burada aslında sizin ihtiyacınız olan şey yenilik ve tazelenme enerjisi. Yani farklılık gerekiyor size artık. Bu insanı düşünmeyin, bu insanı bırakın. Burada diyor ki değişim doğal ve güzel bir şeydir ve evet incitici olabilir. Yani bu kişi aslında hayatında değişimi istemiyor. Kendini değiştirmek, dönüştürmek ya da hayatını değiştirmek, dönüştürmek bu insana zor geliyor. Ve bir ayrılık, boşanma gibi durumlar onun için büyük bir değişiklik olacak ve acı verici olacak gibi geliyor. Ve burada diyor ki sezgilerini dinle, kalbinin fısıltılarına kulak ver ve özellikle de işte bu süreçte okumalar, tarot okumaları ya da başka yardımcı araçlardan destek al ve sezgilerinin sesini dinle ne olursa olsun. Mesela sezgileriniz size şunu söylüyor olabilir. Ya bu insan ayrılmıyor gibi, gelmiyor gibi ya da gelse bile hani dönemsel geliyor ve ondan sonrasında geri partnerine dönüyor. Evet diyor, burada sezgilerin aslında seni doğru yönlendiriyor. Ve burada da kendi eşsizliğinin farkına var diyor. Siz kendinizi sürekli onun partneriyle kıyaslamayın. Siz kendinize göre özel bir insansınız. Yani bu kişi sizi maalesef öyle bir enerjiye sokmuş olabilir ki siz kendi eşsizliğinizin artık farkında olmayabilirsiniz. Hani sizi sürekli kıyaslamış olabilir, sizi sürekli eşit görmeye çalışmış olabilir ya da siz bir süre sonra artık kendinizi bu diğer partnerle kıyaslamaya başlamış olabilirsiniz. Burada diyor ki sen aslında kendin çok eşsiz bir insansın, ona göre hareket et ya da onu bil ve sana bunu hissettirecek başka bir insana doğru yol almaya başla.
Hmm, e, ya burada işte bu insanla aranızda çok ciddi bir karma var ve bu kişi her ne kadar sizinle bir ilişki istese de evliliğini bitirmemek üzere de çaba sarf ediyor ya da ilişkisini bitirmek istemiyor. Burada bazılarınız için çocuk varsa çocuk mevzusu da çok söz konusu. Yani bir karşı tarafın bir çocuğu olabilir ve çocuğunun psikolojisini düşündüğü için e, yapamıyor olabilir. Bazılarınız içinse kendisi çok çocuk gibi, yani olgunlaşmamış, çabucak korkuyor, özgüven problemleri yaşıyor. Karşı tarafa gidip de ben senden ayrılmak istiyorum, boşanmak istiyorum diyemiyor. Çabucak pes ediyor mesela, kararının arkasında duramıyor, ısrarcı olamıyor. İçe dönük, hayalci, hani böyle sizinle bir şeyler hayal ediyor ama kararının arkasında duramıyor. Kararının devamını getiremiyor. Çok olgun birisi değil ve e, burada hatta e, siz bu insanı beklerseniz kendi evlilik şansınızdan e, feragat etmiş oluyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü burada hep onun bir ailesi ya da bir birlikteliği ya da aile olma yönünde ilerlediği bir insan olacak ve siz kendinizi hep yalnız bırakılmış, yanlış anlaşılmış ya da dışlanmış kara koyun gibi hissedebilirsiniz. Bu da sizde hep böyle bir özgüven sorunlarına sebep olabilir ve bu insan biz, birazcık sizin e, saflığınızdan faydalanıyor olabilir. Evet, duyguları yok mu? Var ama bu duygularının hani e, nasıl söyleyeyim, gerçek sevgide bir de karşı tarafı düşünmek de vardır. Yani karşı taraf da iyi olsun istersin. Mesela gerçek bir e, sevgide sizi de düşünebilmesi lazım. Sizi soktuğu durumu da düşünebilmesi lazım. Hani o diğer tarafla sanki kurduğu düzeni kurmuş ve bu düzenden feragat etmek istemiyor. Bu düzeni bırakmak istemiyor. Öyle söyleyeyim size. O yüzden şu an için bir ayrılık yok. Hani adım olabilir size. Ama size adım atarsa önümüzdeki üç ay içerisinde bu durum yine bu aşk üçgeni kalbinizi kırabilir sizin. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Dedik ki önümüzdeki iki yıl içinde ayrılık görünmüyor dedik ufukta bu desteğe. Geçiyoruz ikiye. Şimdi geldik Pirit'i seçenler. Hoş geldiniz. Pirit Küre ve Manara Tarot destesi. Değnek altılı, kupa yedili, kılıç kralı, tılsım ikili. Hmm.
E ama ben burada da net bir ayrılık <laughs> göremiyorum. Hani bana hep şey e, aylık burç yorumlarında vesaire neden e, ters kartlar çekiyorsun gibi bir e, hani neden ters düz yorumluyorsun tarot kartlarını gibi bir e, soru geliyor. Ben daha geniş kapsamlı yorumlayabilmek için ters düz okuyorum kartları. Aksi halde her dakika e, evlilik, mutluluk, e, müthiş sağlık, e, yani olmayacak bir dünyayı idealize etmek gibi oluyor. Onu o şekilde okumak. Burada daha geniş kapsamlı okuyabildiğimizi düşünüyorum ters düz geldiğinde. Ama bakın bu bir istisna oldu. Bakın bütün kartlar düz. Ama bu bana yine bir olumlu anlam ifade etmiyor. Değnek altılı, kupa yedili, kılıç kralı ve tılsım ikili. Şimdi burada bütün kartlar düz gelmesine rağmen ben size diyemem ki bu insan iki yıl içinde boşanır diyemem. Boşanamaz. Bu insanı da bağlayan finansal ya da sosyal statüsüyle alakalı bazı konular var. O partner, o evlilik, o ilişki bu insan için, yani diğer kişiyle yaşadığı durum onun için bağlayıcı nitelikte ve onu sosyal statü anlamında ya da e, finansal anlamda biraz yükseltici geliyor bu insana. O sebepten ötürü bu insan daha çok mantık insanı bir de. Burada yoğun bir kova terazi ikizler enerjisi çıkmış. Bu insan çok yoğun bir mantık çalıştırıyor ve e, hani sizinle bir birliktelik ya da bu insan aşk insanı olmadığı için sizinle sadece bir şeyler yaşamış olma hevesi bu insanı tatmin etmeyecektir. Etmeyeceği gibi bu insanın farklı hırsları vardır ki ben burada bazılarınız için gerçekten iş, kariyerde ünlenme, tanınma falan gibi böyle bu insanın farklı kendi mantığıyla hayatında ilerlemek istediği bazı konular görüyorum. Ve bu insanın şöyle bir durumu var. Ya benim seçeneklerim çok zaten. Ben kiminle yaşa- ne yaşamak istesem yaşarım gibi bir düşünce yapısı da var. O yüzden sizin için sırf ayrılmak e, ya da evliliğini, birlikteliğini yıkmak falan gibi konular bu insan için çok düşündürücü. Bu insan bu tip konulara şüpheyle bakıyor ve önümüzdeki iki yıllık süreçte hani böyle bir boşanma karar aşamasına gelse bile kararından dönüyor sanki bu kişi. Çünkü bulunduğu ilişkinin onun için sosyal anlamda ya da maddi anlamda yükseltici olduğunu düşünüyor. Ve mantığıyla kararlar aldığı için, aşka meşke bakmadığı için, duygularını sorgulamadığı için, soğuk bir insan olduğu için ve maddiyatçı bir tutum sergilediği için hani sizin için şöyle düşünüyor. O el altında dursun da duruyorsa dursun, durmuyorsa ne yaparsa yapsın. Benim seçeneğim çok zaten. Ben e, partnerimden ayrılmayayım.
Kafası çok karışık bir insan aklınızdaki kişi, kötü alışkanlıkları olabilecek bir insan ya da seçeneklerinin fazlalığına çok böyle aa benim zaten elimi sallasam ellisi diye hani kendini avutan tipler olur ya, öyle bir insan. Herkes de aynı tadı bulabileceğine inanan bir insan ya da herkesi aynı gören bir insan diyeyim size. Sizi çok önemli bir yere konumlandırsa zaten bu gibi bir durumun içinde ya da bu düşüncelerde olmaz bu kişi. O yüzden burada da diyebilirim ki ayrılmıyor önümüzdeki iki yıllık döngüde. Size yazılı mesajlar atabilir en fazla. Çünkü siz de bu insana artık sınırlar çizmeye başlamış olabilirsiniz ya da siz de tam görüşüp görüşmeme konusunda artık kararsız olabilirsiniz. Sizin de farklı seçenekleriniz olabilir burada. Size tavsiyem, varsa farklı seçenekleriniz, farklı seçeneklere yönelin. Çünkü bu insan şu an bu birlikteliğinde hem çok mutlu diyemem. Kendi de kararsız, mutlu mu değil mi bilmiyor. Hem de kendi bazı nedenlerinden ötürü birlikteliğini sürdürmek istiyor. Bunun arkasında da maddi ya da sosyal statü temelli şeyler olabilir. Ee, ve burada çok kafası karışık bir insan gördüğüm için bazılarınız için şunu da söyleyebilirim. Bu insanın farklı eğilimleri, yönelimleri, biseksüel olma gibi bir durumu da olabilir bazılarınız için. Bu ekstra bilgi, herkes uyumlanmayabilir. Bu genel bir açılım. Ben her konudan bahsetmek durumundayım burada. Hmm, işte burada şunu söylüyor zaten. Sizin aranızda en fazla mesajlaşmalar olacak. O mesajlaşmalar da zamanla yavaşlayabilir ya da azalabilir. Ee, ve bir zaten bu insan bunu bilinçli yapıyor. Yani hani aramızdaki kontak bitsin, iletişim bitsin. Sizi bilerek ignore edebilir ya da beklemeye alabilir. Ee, ve burada diyor ki aslında e, belki de bazılarınız hatta ritüel bile yapmış, denemiş olabilirsiniz bu insan için. Ama kendine karşı nazik ol gibi bir mesaj var. Yani kalp çakranıza odaklanın. Özellikle zaten bu insanın da zaten kalp çakrasını kullanmadığı görünüyor. Bu insan mantığı ondan dolayı çalıştırıyor. Kalbinin açılması lazım bu kişinin. Yani daha kibar, daha maneviyata yönelmesi, daha anlayışlı olması, kendini affetmesi, kalbini dinlemeyi öğrenmesi ki keza sizin de. O yüzden bu insan size kaba davranıyorsa bilin ki kendinize karşı özellikle daha nazik olmayı öğrenmelisiniz. Aksi halde bu kişiye bu şekilde izin vermeye devam edersiniz ki bu da size çok büyük haksızlık olur.
Hmm. Bakın burada bu kişinin şöyle bir durumu da var. Özellikle aranızda yol, mekan mesafesi varsa veya aranızda din farkı, kültür farkı, yaş farkı gibi farklar varsa bu insan çok e, aşk insanı olmadığı için böyle şeyleri e, imkansız buluyor. Yani diyor ki biz uzağız olmaz, bizim yaşımız farklı olmaz, biz farklı dindeniz, kültürdeniz olmaz gibi gibi. O yüzden burada hani sizi tip olarak beğense bile her zaman bir ilişki olarak tutmaya devam etmek ama e, sosyal statü anlamında ya da maddiyat anlamında diğer partnere bağlı kalma isteği var. Ve siz kendinizi böyle kapana kısılmış gibi hissediyor olabilirsiniz ya da onu bir karara zorluyorsanız o böyle hissediyor. Kendini kapana kısılmış gibi hissediyor olabilir ve burada ciddi bir hayal kırıklığı yaşatabilir bu insan size. Bu kişi bir büyüğünü dinliyor. Yani bir büyüğünün ona öğrettiği bazı hayat dersleri olabilir ya da hayatla ilgili bazı tavsiyeler olabilir. Bu büyüğü de onu etkiliyor olabilir. Yani işte ayrılma, partnerini bırakma, boşanma diyen bir aile üyesi, bir büyük, değer verdiği, saygıdeğer bir büyüğü olabilir. Birisinin sözünü dinliyor ve bu partnerin ona bir liderlik getireceğini düşünüyor. Yani e, sanki bu partnerle birlikte olursa başkalarını daha çok etkileyecek, kendi sosyal çevresinde daha güçlü olacak, sözü daha dinlenilir olacak, daha lider konumunda olacak ve bu, bu kişi için çok önemli. E, sizinle güzel vakit geçirdiğini düşünüyor, sizinle hoş vakit geçirmek için konuşuyor, esprilerinizden çok keyif alıyor ya da birlikte ortak özel esprileriniz olabilir, konuşuyor olabilirsiniz ama burada işte şöyle bir durum var. Eğer ki bu insanı bir karar aşamasına getirirseniz bu kişi e, aşk için her şeyi bir kenara bırakmaz. Ve e, size aşık olmasına rağmen e, bazen şöyle durumlar olabiliyor ya, hani büyük aşkı görememek fakat başka şeyleri tercih etmek. Evet diyor, büyük bir hata yapıyor olabilirim ama beni buna zorlayamazsın. O yüzden sana elveda derim. Hani burada yine kendi hayatını seçebilir, kendi hayatını tercih edebilir. Çünkü birazcık bu insanın özgüven sorunları da var. Kendini beğenmiyor, dış görünüşünü beğenmiyor ve kimsenin ona aşık olabileceğini ya da sizin gibi birinin onu sevebileceğini düşünmüyor. Ve burada birazcık korkular, özellikle Hani günah olur düşüncesi. İşte geçmişte korkutulmuş olabilir bu insan. Hani sen eşine, partnerine böyle bir şey yaparsan, bir başkasına gidersen cezalandırılırsın gibi bir düşüncesi olabilir kafasında. Hani karma ödemek ya da üstüne günah almak istemiyor. Ee, o yüzden de ikiniz arasındaki boyutu sadece tutkuda bırakmak ve burada bencil olmalıyım diyor. Yani kendi hayallerimi düşünmeliyim, kendi hayatımı düşünmeliyim, kendi isteklerim öncelikli olmalı. Ama size karşı da büyük bir tutku çalıştırıyor e, diyebilirim. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burada da bir maalesef hani size adım olsa bile bir ayrılık olmayabilir. İyi akşamlar diliyorum.